Yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Sabit süratle dönen cismi etki eden net kuvvet sıfırdır. Düzgün çembersel harekette döndüğümüz zaman her zaman merkeze doğru bir merkezcil kuvvetimiz vardı bizim. Demek ki bizim net kuvvetimiz nedir? Burada sıfır mıdır? Hayır, sıfır değildir. Merkezcil kuvvet süratimiz sıfır olmasına rağmen bizim sürekli yönümüzü değiştiren kuvvettir. Sabit süratle dönen cismin çizgisel hızı yarıçap vektörüne daima diktir demiş. Mesela benim cismim burada olsun ve saat yönünde dönüyor olsun. Benim hız vektörüm şöyle aşağı doğru olacaktır. Ama yarıçap vektörü dediğim şey merkezden cismin bulunduğu noktaya doğru olan bir vektördür. Ben buna yarıçap vektörü diyeyim, buna V diyeyim. Mesela şu an bu buna dik olmuş oldu. Bir de aşağıda bakalım. Bakalım her zaman dik mi acaba? Benim hızım saat yönünde dönüyorsam sola doğrudur hız vektörüm. Yarıçap vektörüm ise merkezden bu cismin bulunduğu noktaya doğru böyle. Şuradaki açı diktir. Şuradaki açı da dikti. Demek ki yarıçap vektörü her zaman çizgisel hız vektörüne dik bir şekilde oluşuyormuş. İkinci şıkkımız doğru. Sabit süratle dönen cismin sabit büyüklükte ivmesi vardır demiş. Burada da ivmemizin yönü her zaman değişiyordu. Ama bizde burada yönden bağımsız olarak sabit büyüklük demiş. Büyüklük diyorsa o zaman yönü düşünmeyeceğiz. İvmenin büyüklüğü, hızın büyüklüğü her zaman düzgün çembersel harekette aynıdır, sabittir. 2 ve 3 doğru. Cevabımız Denizli olarak işaretleyebiliriz.